Bu oyunu oynayan herkesin sormuş olduğu bir soru var arkadaşlar sohbet yerlerinde. Bu da bu oyunda en çok XP nerede kasılabilir? Bunu herkes sormuştur yani. Oyunun en üst seviyesindeki arkadaş da yeni başladığında sormuştur. Oyunun en alt seviyesindeki arkadaş da daha bugün başlamış arkadaş da çok yakın bir zamanda bu soruyu soracaktır. Bu videomda da sizlere bu soruyla birlikte nedenlerini açıklarken aynı zamanda yem nedir? Yem ne işe yarar? Bu yemleri en çok nerede kasmamız gerekiyor? Oyunda hızlı bir şekilde ilerlememiz için ne yapmamız gerekiyor gibi çok detaylı bir video hazırlayacağız sizlerle. Bugün fark ettim, uzun bir zamandır oyuna yeni başlayanlar için güzel bir rehber videosu hazırlamadığımı fark ettim. O yüzden bu videoyu şimdi hızlı bir şekilde oluşturup yarın sizlerle paylaşacağım. Güzel bir video olacak. Oyuna yeni başlayan arkadaşların aklındaki birçok soru gitmiş olacak. Arkadaşlar öncelikle şu başta söylemiş olduğum soru hakkında konuşmak istiyorum sizlere. Bu oyunda en çok XP nerede kasılır? Peki bununla birlikte en çok gümüş de nerede kasılır? Hangi sefer mevkilerine gireceğiz ve niçin orası? Arkadaşlar zaten sohbet yerlerinde sorduğunuzda size diyecekleri tek şey sefer mevkilerinin acımasız bölümünün 6. kısmında en çok XP, 3. kısmında ise en çok gümüş kasabilirsin diyecekler. Ancak nedenini birçok arkadaşımız belki bilmiyordur. Neden? Neden 6. kısımda en çok XP çıkarken neden 3. kısımda en çok gümüş çıkıyor? Şimdi 6. kısım sefer mevkilerinin acımasızın son bölümü. Daha doğrusu bir üst bölüm daha var da burada biraz daha düşük XP verirken burada son bölümde en çok XP burada alıyorsunuz. Bunun zaten mantıklı bir açıklaması var. Peki neden en çok gümüş bu 12. kısmın 3. bölümünde düşüyor arkadaşlar? Bunun nedenini belki birçok arkadaşımız bilmiyordur. Birazdan sizlere anlatacağım. Şimdi sefer mevkilerinde en alttan başlayıp en üstlere çıktıkça ve son bölüme geldiğinizde en yüksek kalıntı düşme olasılığı burada daha çok. Yani 3.3 ile 5 arasında kalıntı düşerken burada kalıntının kalitesi biraz daha fazla diğer sefer mevkilerine göre. Aynı zamanda alacağınız 4. kısımdaki XP ile 12. kısımdaki XP arasında fark var ve 12. kısım en çok XP olan bölüm ve aynı zamanda buradaki gümüşün fazla olmasının nedeni arkadaşlar. Şimdi 6. kısımda bot düşürürken 3. kısımda kalkan düşürüyorsunuz. 3. kısımdaki kalkanı sattığınız zaman 3 yıldızlı bir kalkan aynı seviyede, aynı türde sıra dışı bir 3 yıldızlı kalkan ile sıra dışı bir 3 yıldızlı botun arasında fiyat farkı var. Yani bunu gümüşle sattığınızda arada belli bir miktarda fiyat farkı var ve kalkan biraz daha pahalı gidiyor. Yani piyasa değeri biraz daha yüksek. Yani bunu şöyle kıyaslarsak eğer Bot TL diyelim. Göğüslük kalkan ise dolar diyelim arkadaşlar. Böyle kıyaslarsak arada bu kadar tabii ki uçurum kadar fark yok da <laughs> yani birazcık fark var, yani fiyat farkı haliyle dolar biraz daha pahalıya gidiyor. O yüzden burada biraz daha fazla gümüş kasarken burada da biraz daha fazla XP kasabiliyorsunuz kahramanlarınızla. Peki oyuna yeni başlamış bir arkadaşımız hangisine girecek? Arkadaşlar oyuna yeni başladınız ve elinizde kasılması gereken birçok kahraman var. Yani size en çok gümüşten çok XP lazım olacağı için o yüzden 6. kısma girmeniz, 6. aşamaya girmeniz çok daha doğru olacak. 3. aşamaya da biraz daha orta seviyeye geldiğinizde artık kalıntılarınızı, güzel kalıntılarınızı yükseltmek için gümüşe ihtiyaç duyduğunuzda o zaman 3. seviyede hem biraz düşük XP de olsa yine XP kasarken hem de aynı zamanda gümüş kasabileceksiniz burada da ki gümüş oranı biraz daha fazla çıkacak. O yüzden iki kısımda da sefer mevkilerinde yem kasılabilir. Hiçbir problem yok. Peki bu yem olayı nedir? Arkadaşlar yem kahramanlarımızın rütbesini atlatabilmemiz için, seviyesini yükseltebilmemiz için gerekli, aynı kahramanın seviyesinden yine aynı kahraman feda ederek yaptığımız işlem. Şimdi şöyle Han'da sizlere bir örnek göstermek istiyorum. Şimdi sefer mevkilerinde bir tane ana kahramanınız var. Oyuna yeni başlamış olduğunuz ve başlangıç kahramanınız Kale var diyelim, örnek olarak gösterelim. Ve Kale'ınız ile sefer mevkilerinin acımasız bölümünün 12. kısmının 6. aşamasında Kale'i koyduğunuz bir yanına da 3 tane oyuna yeni başlayan arkadaşlar için tavsiyem devamlı sıra dışı 2 yıldızlı kahramanlardan oluşan bir yem yapmanız. 3 yıldızları oyuna biraz daha hakim olduktan sonra hangi kahramanlar 3 yıldızlı kahramanların işe yarar ve yaramaz olduğunu az da olsa öğrendikten sonra, bununla ilgili de kanalda birçok video var. O zaman 3 yıldızlı kahramanlarınızdan da yem edebilirsiniz. Burada şimdi Kale'ımızı 30 seviyeye attık sefer mevkilerinde diyelim. Şimdi 30 seviyeye attık. Şöyle bir 30 seviyeye atalım bu kahramanı. Kale'ımız 30 seviyeye geldiğinde artık buna 3 yıldızlı aynı seviyede kahramanlar lazım. Söylemiş olduğum gibi 2 yıldızlı kahramanlar kullanarak bunları 3 yıldız aynı bu sistem ile geçirdikten sonra Kale'ınıza yem etmenizi tavsiye ederim. Ancak ben şu an bir nadir kahraman kullanacağım. Çünkü ben artık sıra dışı kahramanlara kasmıyorum arkadaşlar. Belli bir seviyeye geldiğinizde sizler de kasmayacaksınız zaten. Sıra dışı kahramanlar yerine direkt nadir kahramanları yem olarak verebileceksiniz. Dikkatli bir şekilde verirseniz işe yarar nadir kahramanlar da bileceğiniz için yemlenmemesi gereken nadir kahramanlar da yemlemeyeceksiniz. Bu şekilde kahramanları buraya koyduğunuzda Kale'ınıza yem etmiş oluyorsunuz. Bu şekilde feda ettiğinizde kahramanınız 30 seviyeden 40 seviyeye yükseliyor.
Ve bundan sonra bu kahramanı artık bir seviyeden tekrar 40 seviyeye kadar yükselttikten sonra bu kahramanı 40 seviye yaptığınızda yine aynı şekilde 4 tane 4 yıldızlı kahraman vererek, yem vererek bu kahramanı 4 yıldızdan 5 yıldıza atabiliyorsunuz. Ve 5 yıldızdan yine 1. seviyeye düşüyorsunuz. Yine 50 seviyeye kadar yükselebiliyorsunuz. 50 seviyeye geldiğinizde toplamda 5 tane 5 yıldızlı yem kahramanına ihtiyaç duyuyorsunuz ki Kayle'ınızı artık son seviyeye 60 seviyeye atabilirsiniz. O yüzden sefer mevkilerinde çok fazla vakit geçirmeniz gerekiyor. Yani bir tek Kayle için değil, gelecek olan, ileride de gelecek olan kahramanlar için sefer mevkileri bu oyunda en çok girilen bölümlerden bir tanesi, hatta birincisi diyebilirim. Çünkü hepimiz oyuna yeni başlayanlar da, oyunun en üst seviyesindeki arkadaşlar da sefer mevkilerinde yem kasıyorlar. Yani bunun başka bir alternatifi, başka bir çözümü yok. Sefer mevkilerine tekrar dönecek olursak, sefer mevkilerinin 12. bölümüne kadar daha henüz gelememişseniz, hatta acımasız bölümüne daha ulaşamamışsanız, daha hala zor bölümde veya kolay bölümdeyseniz, yapabildiğiniz son bölümde bir tane Kayle'ınız ile yapabildiğiniz son bölümde yaptığınız yem kasma döngüsünü burada da yapabilirsiniz. Ancak tabii ki biraz daha düşük XP'ler kazanırsınız. Ancak arkadaşlar sonuç itibariyle alacağınız XP yaptığınız sefer mevkisinin son bölümündeki en çok XP'dir ve kabusta bu XP daha da yükseliyor arkadaşlar. Kabus bölümünde yine 12. bölümünün 6. kısmında girdiğiniz zaman burada XP biraz daha, hatta bayağı bir katlanıyor acımasızın 12. kısmına göre. Ancak burada yem kasma olayı biraz daha süre bazında uzun sürdüğü için devamlı olarak hepimiz de acımasız da yem kasmayı tercih edebiliyoruz ki ben bununla ilgili özel bir video da hazırladım. Yani XP yönünden de aslında kabus biraz daha karlı ama gümüş açısından 12. bölümünün, acımasızın 12. bölümünün kısmı, bu kısımlar daha karlı geliyor bana. O yüzden ben kabusta hiç yem kasmıyorum. Normalde büyük un ile yem kasabilirim ancak 30-35 saniye, 36 saniye sürüyor. O yüzden de zaman kaybını olarak düşünüyorum. Zaten burada 9-10 saniyede yem kasabiliyoruz. Şimdi girelim şöyle. Evet, şimdi bir yem kasma olayı yapacağız sefer mevkilerinde ancak büyük unla girmeyelim arkadaşlar. Büyük un abartılı olmasın. Biz oyunda yeni başlayan arkadaşların elinde olan başlangıç kahramanını koyalım. Bu başlangıç kahramanı benim elimde şu an için Kayle var. Elinizde ne var ise Galek olabilir, Elhain olabilir veya bir tane efsanevi kahramanınız olabilir. Yani ne kahramanınız var ise sefer mevkilerinde yem kasmakta uygun olduğunu düşündüğünüz hangi kahraman var ise bu şekilde yanına yemlerinizi de koyarak, şöyle bunun seviyesi sona gelmiş. Yemlerinizi de koyarak arkadaşlar girdiğinizde, evet bir girelim.
Yani o tek belirlemiş olduğunuz kahraman bu bölümü tek başına geçmesi gerekiyor ki yanına 3 tane yem koyabilirsiniz diye arkadaşlar. O yüzden başlangıç kahramanınız veya ana efsanevi kahramanınız, yem kastığınız hangi kahraman kullanıyorsunuz, o kahramana biraz daha sağlam kalıntılar kuşanmanız gerekiyor ki bu bölümde yatmasın. Rakipteki vuruşlar yemlerinizi öldürse de sizin yem kastığınız ana karakteriniz, ana kahramanınız düşmesin arkadaşlar burada. Evet. Bunu yaptıktan sonra artık belli bir seviyeye geldikten sonra da bu süreyi düşürmeye çalışın. Yani şimdi kaç dakika sürecek bir başlangıç kahramanı Kayle ile şu an için 31-32 saniye. Evet, 32 saniye daha hala devam ediyoruz yani. Evet, 36 saniyede Acımasız'ın 12. bölümünü başlangıç kahramanımız ile geçtik. Yani bunu kısaya düşürmemiz için, biraz daha kısa sürelere düşürmemiz için burada yem kasacağımız kahramanın vuruş becerileri devamlı olarak tüm rakibi olan kahramanlar olursa biraz daha hızlı olur. Tabii ki bu efsanevi kahraman olur, epik kahraman olur. Ancak bu hesabınıza çıkmışsa bu tarz kahramanlar kasın, sefer mevkilerine güzel kalıntılar kuşanın, daha seri dönmenizi sağlar. Şimdi elime baktığım zaman yani birinci becerisinde ve ikinci, üçüncü becerisinde tüm rakibe sağlam hasarlar vuran birçok kahraman var aslında elimde. Ben şu an için büyük unu kullanıyorum yem kasmakta. Büyük unu kullanıyorum ancak büyük un dışında da epiklere baktığımız zaman alan hasarı vuran kafatası tacı gibi kahramanlarla da yem kasabilirsiniz arkadaşlar. Yani vuruş becerisi tüm rakibi olan kahramanlarla yem kasın. Yani normalde Kayle rakibi tekliyor tüm alan hasarı vurduğunda. Ancak birinci ve üçüncü becerisi tüm rakibe vurmadığı için süre uzadı. Ancak bizim büyük un tüm rakibe vuracak her becerisiyle. O yüzden 36 saniyelik süreyi bu tarz tüm rakibe vuran kahramanlar ile minimum seviyede tutmaya çalışın ki burada 36 saniyede bir yem kasarken Kayle ile bu tarz kahraman ile 36 saniyede 3 kere girmiş olursunuz, 4 kere girmiş olursunuz arkadaşlar. O yüzden böyle alan hasarı vuran kahramanınız çıkarsa eğer kesinlikle hızlı bir şekilde kasın, hangisi olursa olsun. Nadir kahraman da olsa alan hasarı vuran kahramana güzel kalıntıla kuşandığınızda 11 saniyede, 10 saniyede, 9 saniyede falan geçersiniz arkadaşlar. Problem değildir. Evet, söylemiş olduğumuz gibi yani oyunun tüm seviyesindeki arkadaşlar bu bölümde yem kasıyor. Yani acımasızlığın 6. kısmında XP kasarken 3. kısmında gümüş biraz daha fazla şekilde XP kasıyor. Burada da XP fazla şekilde gümüş kasıyor. Yani ikisinde de kasılabilir. 3 ve 6'da kasılabilir acımasızın. Kabus'ta da kasan arkadaşlar var. O da tamamen tercih meselesi. Kabus'ta o hesabımı hatırlayamıyorum ancak XP biraz daha fazla geliyordu. Ama gümüş açısından bura biraz daha karlı geliyor bana. O yüzden ben acımasız da yem kasıyorum.
Evet arkadaşlar, umarım güzel bir video olmuştur ve yorumlarda sormak istediğiniz, aklınıza takılan her ne var ise gönül rahatlığıyla sorabilirsiniz. Yorumlar kısmında cevaplamaya çalışırım. Zaten oyunu birçok oynayan arkadaşımız var profesyonel şekilde. Onlar da yorumlarınıza yorumlar yaparak sizlere yardımcı olmaya çalışırız elbette. O yüzden yorumlar kısmına aklınıza takılan ne var ise gönül rahatlığıyla sorabilirsiniz. Oyun çok teferruatlı bir oyun. Yani birçok bölüm var ve birçok ayrıntı var bu oyunda. Kahramanların kalıntısından tutun zindanların taktiklerine kadar. O yüzden her şeyi pat diye bir anda öğrenecek değilsiniz ki zaten öğrenemezsiniz. Bu oyunu 2 senede oynayıp daha birçok şeyi öğrenemeyen arkadaşlarımız var. Daha hala ben 3 sene oldu yaklaşık olarak. 3 senedir oyunu oynuyorum ve video hazırlıyorum bu oyunla alakalı. Ancak daha hala oyunu oynadıkça yeni şeyler çıkıyor arkadaşlar. Altından yeni yeni şeyler çıkıyor. O yüzden bu oyunun yani kimse böyle dört dörtlük biliyorum diyemez. Ve o yüzden sizler de ben bu oyunu bilmiyorum, yapamıyorum diye sıkıntıya girmeyin. Zaten kimse bilmiyor, kimse yapamıyor. Buna adınız kadar emin olabilirsiniz. Ancak oynadıkça oyun sizlere zaten kendisini öğretiyor. O yüzden sabırlı bir şekilde kahramanlarınızı kasarak oyununuzu oynamaya devam edin. İnanıyorum ki çok rahat bir şekilde, çok hızlı bir şekilde göstermiş olduğum yollarda ilerleyerek ve vazifeler yaparak ve kahramanlarınızı sefer mevkilerinde kasarak oyuna yeni başladığınız klan boss'u, arenayı şu an için boş vereceksiniz. Onlar ilerleyen zamanlarda yapılacak zamanlarda yapılır zaten hesabınızda. Şu an için sizin yapmanız gereken vazife yapmak ve sefer mevkilerinde devamlı olarak kahramanlarınızı güçlendirip ustalıklarınızı açmanız olacak. Arkadaşlar kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki rehber videomda görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.